Merkür'ün horoskopta bulunduğu burç bizim nasıl düşünüp nasıl iletişim kurduğumuzu anlatır. Merkür Kova burcundayken zihinsel enerji son derece özgür, bireysel ve orijinaldir. Yaratıcı ve hayal gücü kuvvetlidir. Bilgi peşinde, ilerici, yeni ve orijinal olan her şeye hazır, açık fikirli ve tarafsızdır. Soyut düşünme yeteneği, entelektüel sentez yeteneğine sahiptir. Çok yaratıcıdır. Değişik yeni fikirlerle dolup taşar. Bu fikirler çoğu zaman daha önceden hiç uygulanmamış, toplumun biraz ilerisinde olan, hatta uçuk kaçık olarak da tanımlanan fikirler olabilir. Merkür Kova burcunda olanlarda e, mükemmel düşünceler, hatta deha parıltıları da gözlenebilir. İletişimlerinde ifade tarzları genellikle teoriktir. Çevresi tarafından aşırı bireysel, kaygısız ve biraz tuhaf algılanabilir. Aşırı entelektüel, gölge yanları biraz kararsız, dikkati dağınık, kendini beğenmiş, biraz hayalperest, soyut düşünceler arasında kaybolmuş, her şeyin kendisini bildiğini zanneden bir kişilik de ortaya çıkarabilir. Bu özelliklerini biraz dengelemeleri gerekir.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz